MasterChef'te bireysel eleme oyunu sonucunda potaya giden isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, Masterchef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
İlk turda mavi kırmızı takım karışık, yani bireysel bir yarışma vardı ve bu turun konsept yemeği keşkekti. Yarışmacılar keşkeği ezebilmek için yoğun bir çaba harcadı. Bu oyun sonucunda en iyi keşkeği yapan Emre, Ezgi, Kerem, Beril, Zeynep, Nevzat ve Alper MasterChef'in ikinci haftasına geçmeyi başardı. Geri kalan yarışmacılar ise ikinci turda en kötü olmamak için çalıştı. Bu turdaki yaratıcılık oyununda ise ürün kuzu kulağıydı. Bu turda rakiplerine göre daha az iyi tabak çıkaran ve bireysel oyundan potaya giden isim? Peki sizce MasterChef'e kim veda edecek? Elenmesini istediğiniz yarışmacıyı videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Masterchef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.